Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, T O D T V'de üyelik nasıl iptal edilir onu göstereceğiz. E, şimdi öncelikle App Store'a giriyoruz arkadaşlar. Burada Recai abonelikler diyoruz. Eğer iOS'sa, iPhone falansa bu şekilde yapacaksınız. Burada uğursuz T O D T V'ye üye olmuş. Şuradan tıklıyoruz T O D T V'ye. Aboneliği iptal et diyoruz. Onayla diyoruz. Aboneliğiniz iptal edilmiştir arkadaşlar. Bu kadar kolay. Hiçbir zorluğu yoktur. Ama eğer ki Android'den falan üye olduysanız onu da hemen göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da e, Android telefonda nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi pardon, şöyle yapalım. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'dan profilinize tıklayın. Sağ üstten görünüyor zaten. Oradan ne yapacaksınız? Ödemeler ve abonelikler diyeceksiniz. T O D T V'yi iptal edeceksiniz. Abonelikler diyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şekilde burada seçeneklerde T O D T V'yi görüyorsun, e, göreceksiniz. Aboneliği iptal et diyeceksiniz. Aboneliği iptal ettirdikten sonra aboneliğiniz iptal olacaktır arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde e, isterseniz abonelik iptalinden sonra böyle bu şekilde görünürse kaldırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.